Evet sevgili dostlar, biraz önce koyduğumuz lazanya pişti. 200 derece 20 dakikamda oldu. Şimdi hep beraber çıkartıyoruz. Çok güzel görünüyor. Vay. Mis gibi kokuyor. İnanın. Artık buna diyecek hiçbir şey yok. Hatta şöyle bir kesip hep beraber de bir bakmak istiyorum. Yumuşak ve kıvamında. Gördüğünüz gibi makarnam da pişmiş durumda şu anda. Şöyle şuradan bir parça keseceğim sizlere göstermek için. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir lazanya oldu. Hakiki İtalyan usulü, mis gibi de kokuyor. Yapanlara afiyet olsun. Teşekkür ederiz.